Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle doğrular ve açılar ünitesine giriş yapacağız. Doğrular ve açılar ünitesinin ilk konusu eş açılar ve bir açının açıortayı. Fakat biz bu konuya giriş yapmadan önce 5. ve 6. sınıfta gördüğümüz açı kavramını bir hatırlayalım. Açı. Açı neydi? Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşmesiyle açı oluşurdu. Şekil üzerinden de görelim. Elimde iki tane ışın olacak. Örneğin OA ışını ve OB ışını. Bu iki ışının başlangıç noktalarından birleşmesiyle bir açı oluşur. Bu açıyı oluşturan iki ışın arasında kalan açıklığa ise açının ölçüsü denir ve bir açının ölçüsü açı ölçerle ölçülürdü. Açıyı anladıktan sonra açının isimlendirilmesini görmüştük. Bu açıyı nasıl isimlendirebiliriz? 5. sınıfta görmüştük. Açıyı büyük harflerle isimlendiririz. Bu açının kolları üzerinde yer alan 3 tane harfi ben açıyı isimlendirmede kullanabilirim. Ben bu açıyı isimlendirirken A, O, B açısı olarak isimlendirebilirim ya da B, O, A açısı olarak isimlendirebilirim. Peki bu üç harfi kullanarak yine A, B, O açısı olarak isimlendirebilir miyim? Şu soruyu sordum. A, B, O açısı olarak isimlendirebilir miyim diye. Hayır, bu şekilde bir isimlendirme yapamam. Çünkü 3 tane harfi kullanarak isimlendiriyorsam her zaman ortaya açının köşesindeki harf gelmelidir. Burada açının köşesi O harfi olduğu için her zaman ortada O harfim bulunacak. Yani 3 tane harfi kullanarak iki şekilde isimlendirebilirim. Ya AOB açısı ya da BOA açısı. İkisi de bu açıyı ifade ediyor. Ya da tek harfi kullanarak sadece O açısı da diyebilirim. Ama yine dikkat ediyoruz. Sadece açının köşesindeki tek harfi kullanabiliriz. Ben bunu A açısı veya B açısı diyemem. Sadece O açısı diyebilirim. Bu şekilde isimlendirmelerimizi yaptıktan sonra bunları nasıl sembolle gösteririz ona bakalım. Şimdi AOB açısı olarak isimlendirdim. Nasıl sembolize ederim? A, O ve B harflerini yazar. Üzerine bir açı işareti koyarım. Ya da BOA açısı olarak yazar. Üzerine bir açı işareti koyarım. Ya da sadece O harfini kullanır. Üzerine bir O açısı işaretini koyarım. Bu üç sembolize etme biçimi de bu açıya aittir.
Bir açının, bir AOB açısının ölçüsü sembolle nasıl gösterilir ona bakalım. Şimdi AOB açısının ölçüsünü açı ölçerle ölçtüm. Diyelim ki 30 derece gibi bir ölçü buldum. Şimdi ben bunu sembolle nasıl ifade edeceğim? Önce açının ismini yazıyorum. AOB açısı. Sonra bunu parantez içine alıyorum. Başına ya küçük S harfi koyuyorum ya da küçük M harfi koyuyorum. Buradaki küçük S ve M harfleri açının ölçüsü demek anlamına geliyor. AOB açısının ölçüsü kaça eşitmiş? 30 derece eşittirmiş. Buradaki sembolleri, yani bu küçük s'nin küçük m'nin ne anlama geldiğini bilmemiz bizim için önemli. Çünkü soruyu çözmek kadar, açı sorularında soruyu çözmek kadar soruyu okumak da çok önemli. Soruyu doğru okuyabilmemiz için de bu sembollerin, işaretlerin ne anlama geldiğini bilmemiz çok önemli. Açıyla ilgili hatırlatmak istediklerim bu kadar. Şimdi gelelim 7. sınıf konularına. Eş açılar. Eş açılar, açı ölçüleri eşit olan açılara eş açılar denirmiş. Gayet kolay. İki açının ölçüsü birbirine eşitse ben böyle açılara eş açılar diyeceğim. Bir örnek vermişim. Örneğin A ve B açıları. İkisinin de ölçüleri kaç derece? 60'ar derece. A açısı da 60 derece, B açısı da 60 derece. A açısının ölçüsü B açısının ölçüsüne eşit. O halde bu iki açı birbirine eş diyeceğim. Nasıl eşliği göstereceğim sembolle? Eşlik sembolünü kullanacağım. Bu sembolü şu şekilde eşittir'i kullanıyorum. Üzerine bir ters S harfi yapıyorum. Bu eşlik sembolüdür. A açısı B açısına eştir anlamına gelir. Eş açılar da bu şekilde. Gelelim açı ortaya. Bir açının açı ortayı. Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına bu açının açı ortayı denir. Tekrar edelim. Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına bu açının açı ortayı denirmiş. Şimdi bak, adı üzerinde açı ortay. Açıyı ne yapıyor? Ortalıyor. Açıyı ortadan ikiye bölüyor. İsminde saklı zaten tanımı. Açı ortay. Açıyı ortalıyor. Açıyı ikiye bölüyor. Şimdi benim elimde bir açı var. AOB açısı olsun yine. AOB açısının ortasından bir ışın çıkmış. Ve bu ışın bu iki açıyı iki eş parçaya bölmüş. O halde biz bu ON ışınına bu AOB açısının açı ortayıdır deriz. Kağıt üzerinde sembolle nasıl anlarım? Bakın, açıyı ikiye bölmüş ve iki tarafına da aynı işaretimi koymuşum. İki tarafına da birer nokta koymuşum. Bu açı bu açıya eşit demek. Bu iki açı birbirine eşitse ON o zaman bu açıyı ikiye eşit parçaya bölmüş. O zaman ON açı ortaydır diyebilirim.
ON açı ortaysa bu iki açı birbirine nedir? Eştir. Yani AON açısı, şu açı eştir NOB açısına. ON ışınında da AOB açısının açı ortayıdır denir dedik. Daha iyi anlamak için biraz alıştırma yapalım. Şimdi örneğin demiş. Burada 3 tane açı vermiş ve bu açıların da açıortaylarını göstermiş. Şimdi ilk açımıza bakalım. Şimdi ne yapmış şu açıda? Şuradan yine bir ışın çıkmış ve bu ışın bu iki parçayı da eşit bir şekilde bölmüş. Nereden anlıyorum? İkisine de aynı işareti, ikisine de şöyle bir çizik atmışım. Demek ki bu aynı açı ölçüsünü gösteriyor. Burası 30 derece ise burası da kaç derecedir? 30 derece. Bu şekilde yapabiliriz. Buna bakalım. Yine şu açıda ortasından bir ışın çıkmış ve açı iki eş parçaya mı bölmüş? Aynı sembolü kullanmış. O halde burası 40 derece ise burası da kaç derecedir? 40 derece. Gelelim bu açımıza. Şimdi burada bir dik açı söz konusu. Dik açının ortasından bir açıortay çıkmış ve bu dik açıyı iki eş parçaya bölmüş. Dik açı kaç dereceydi? Dik açı 90 dereceydi. Ben bu 90 dereceyi iki eş parçaya böldüysem her birine ne kadar düşer? 90 bölü 2'den 45. Yani burası da 45 derece, burası da 45 derece. Umarım açıortayı daha iyi anlamışsınızdır. Küçük bir alıştırma yaptık. Şimdi gelelim sorularımıza. Soru 1 diyor. Şeklimizi şöyle görün. Yandaki şekilde MN ışını açıortay ve NML açısının ölçüsü 50 derece olduğuna göre KML açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Soruyu okuduktan sonra açı sorularında soruyu okuduktan sonra hemen soruda verilenleri şeklin üzerine yerleştirelim. Bana MN'nin açıortay olduğunu söylemiş. Yani bu açıortaymış. Şekil üzerinde de görüyoruz zaten. Açıyı iki eş parçaya bölmüş. N, M, L açısının ölçüsü kaç dereceymiş? 50 dereceymiş. O zaman KML açısının, yani şunun tamamını soruyor. Şimdi bunun tamamını bulabilmek için şurayı söylemem lazım. Bu açı ortaysa burası 50 derece ise bu da 50 derece. KML açısının ölçüsünü bulmuş oldum. KML kaç derece ölçüsü? 50 artı 50'den eşittir 100 derece. KML açısının ölçüsü kaç dereceymiş? 100 derece. Bu sorumuz da bu şekilde. Gelelim diğer sorumuza.
Yine şekli biraz inceleyelim. Yandaki şekilde BC ışını açıortay. Şuradaki BC ışını açıortay. Şekil üzerinde de anlıyoruz zaten. Olduğuna göre x kaç derecedir diyor. Bizden x yerine gelecek sayıyı bulmamızı istemiş. BC ışını açıortaysa bu açı bu açıya eşit olmalı. Yani 3x eksi 20 kaça eşit olmalı? 40'a eşit olmalı. Bakın açının içinde denklemde çözmeyi görüyoruz. Şimdi bu denklemi çözelim. Eksi 20'yi karşıya attım. Artı 20 olarak geçti. 3x eşittir. Artı 20 olarak geçtiği için 40 ile 20'yi topladım. 60. X eşittir. 60'ı 3'e böldüm. 60 bölü 3 kaç? 20. X kaç buldum? 20. Gelin sağlamasını yapalım. Kontrol edelim. Şimdi burası 40. O zaman x yerine 20 koyduğumda buranın da 40 çıkması lazım. Hemen geliyorum. Sağlamasını yapıyorum. X yerine ne koyuyorum? 23 çarpı 20 eksi 20. X yerine 20'yi yerleştirdim. 3 ile 20'yi çarptım 60. 60'tan 20 çıkardım 40. Bakın bu açıda kaç çıktı? 40. Yani x yerine gelmesi gereken sayı 20'ymiş. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Yandaki şekilde B, A, D noktaları doğrusaldır. Doğrusal ne demek? Yani aynı doğru üzerinde yer alıyormuş. AE ışını ise DAC açısının açıortayıymış. Zaten sembol üzerinde de gördük. Buna göre BAE açısının ölçüsü kaç derecedir? Bakın BAE açısının ölçüsünü soruyor bana. Yani hangi ölçüyü soruyor? Şuradaki açıyı soruyor. Şimdi benim bu açıyı bulabilmem için önce şuradaki açıyı bulmakla işe başlayabilirim. Çünkü buradaki açıyı bulmak kolay, hemen görebiliyoruz. Nasıl? Şimdi şurada bir üçgen olduğuna göre şu üç açının toplamı 180 olmalı. Diğer ikisi bildiğimize göre üçüncüyü bulabilirim. 50 ile 30'u topladım. Kaç oldu? 80. Bu bir üçgen olduğuna göre iç açıları toplamı 180. 180'den de 80'i çıkartırsam diğerinin açıyı bulabilirim. 0, 0, 100. Diğerine kaç derece kaldı? 100. Buraya buldum. Şimdi buraya da bulursam soru bitti. Şimdi şuna bakalım. Şuna bakalım. Bakın şuradaki açılar birleştiğinde neyi oluşturuyor? Bir doğru açıyı oluşturuyor. O zaman bu açıların toplamı kaç olmalı? 180 olmalı. Şu kısım 100 ise şuraya ne kalır sadece?
80 kalır. Bu ikisinin toplamı 80 ise ve bu bir açıortaysa kaç kaç paylaştırırım açıları? 40, 40 paylaştırırım. Yani buraya da 40 düşer, buraya da 40. Bana sadece şu turuncu bölgeyi sorduğu için, şu açıyı sorduğu için 100 ile 40'ı topladım. Kaç olur? 140 olur cevabım. Gelelim dördüncü soruya. Yandaki ABC üçgeninde BD açıortay, DC açıortaymış. BDC açısının ölçüsü 110 olduğuna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi nasıl yapabiliriz? Düşünelim. Şimdi bana şunların açıortay olduğunu vermiş. Demek ki ben bu açıortay olma özelliğini bir yerde kullanacağım. Şu an şuradaki açılar hakkında bir şey söyleyemem ama şöyle diyebilirim. Buraya A açısı dersem ikisi birbirine eşit olduğu için burası da A açısı. Bu açıyı bilmiyorum. B açısı desem burası da B açısı. Peki ben bu A ile B'nin toplamını bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. A artı B kaça eşit olur? Şimdi şurada bir üçgen var. İç açıları toplamı kaç? 180. Burası 110 sa 180'den 110 çıkartırsam A artı B toplamına kaç kalır? 70 kalır. A artı B 70. Şimdi benim bu açıyı bulabilmem için şu iki açının toplamını bilmem lazım. Bu iki açının toplamını bulabilir miyim? Burada ne var? 2A. Burada ne var? 2B. Bu iki açının toplamını bakayım bulabilecek miyim? Şimdi şöyle küçük bir hamle yapıyorum. Bu ikisinde de iki katsayısı ortak mı? Evet. O zaman iki parantezini alabilirim. İki parantezinde ne kaldı burada A? Burada ne kaldı? B. A artı B kaçtı peki bulmuştum? 70. 70 de 2'ye çarptım. 140. 2A ve 2B'nin toplamını kaç buldum? 140. Yani şu iki açının toplamı 140. O zaman ben A açısını bulabilirim. Nasıl? Dışarıda da büyük bir üçgen olduğu için 180'den 140'ı çıkartırsam A açısına kaç kalır? 40 kalır. Bu sorumuzun cevabı da 40 olarak bulunur. Şimdi gelelim 5. sorumuza. Yandaki ABC üçgeninde AD doğru parçası, yani şu doğru parçası BAC açısının açıortayıymış. BAD yani şu açı ve DAC açılarının, yani şu açıların ölçülerini bulalım diyor. Şimdi şuraya baktık. Burada ne var? Büyük bir üçgen var. O zaman ben A açısının ölçüsünü bulabilir miyim? Evet. 55 ile 35'i toplar. 180'den çıkarırsam A açısını bulmuş olabilirim. 55 ile 35'i topladım.
5, 5 daha 10, elde var 1. Kaç oldu? 90 oldu. 180'den de 90'ı çıkarırsam ne kalır? 90. Yani A açısının ölçüsü kaç derece? 90 derece. Benden şu iki açıyı bulmamı istiyor. Bu iki açıyı nasıl bulurum? Bu bir açı ortaysa 90 derecelik açıyı ikiye bölmeli. O zaman buraya ve buraya kaç düşer? 45, 45 düşer. Bu sorunun cevabını da bulmuş oluruz. Açıortay konusu da burada bitti. Umarım verimli geçmiştir.